Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta SkinEeitor'da nasıl güzel bir skin yapacağınızı öğreteceğim. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Ödev gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Annem televizyonu açık. <laughs> Annemin diyorum. Buradan giriyorum. Elif diye. Burada kayıtlı zaten. Yani uygulamalarım bunlar benim uygulamalarım. Hayday falan var işte. Sonra SkinEeitor'a geliyorsunuz tabi varsa sizde. Ya da boy skin veya şeylerde, girl skinlerde istediğiniz, yani kafadan atıyorsunuz onları işte. Yapıyorsunuz. Biz kendimiz yapacağız. Şimdi bana böyle bir şey aç çünkü ben önceden vardı, bir dakika. Yerleşmeye çalışıyorum. Ha, ayağımın üstüne düştüm ben. Geçmiş olsun derseniz güzel olur. Tabi yorumlarda. Şu tabletten baktığım için ayı kadar tablet var. O yüzden hay Allah, ne yapıyorum? Şunu, şunu, şunu. Arkadaşlar bunları hayırlıyorsunuz. Ya şimdiden bir dakika oldu ha. Neyse. Ay. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra mal ya. <laughs> Sonra buradan gidiyorsunuz. Color Wheel'da giriyorsunuz. Buradan şöyle en açık rengi seçip, yani en alttaki rengi seçip ok diyorsunuz. Sonra buradaki siyahlara bunları yapıyorsunuz. Sonra bunun da giriyorsunuz Color Wheel'a. Buradan biraz koyu seçiyorsunuz. Böyle bir koyu seçiyorsunuz. Sonra ay yanlış yaptım. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra böyle bir şey olacak. Sonra şuradaki arkadaki beyazın rengini alıyorsunuz ki bakın gördüğünüz üzere böyle cute oldu. Gördüğünüz üzere böyle güzel bir şey oldu. Şimdi 2 dakika oldu. Neyse 15 dakikayı geçemiyoruz. 15 dakika benim için fazla. Yeter de artar da. Şimdi şuradan sarıyı seçiyoruz. Tabi mavi de olabilir. Mavi olsun ya da kırmızı bir şey. Oha. Çok güzel renk bu. Şöyle yapıyorum. Sonra dünyanın en güzel kızı da olmayabilir. Bilmiyorum, size kalmış. Ya da ben bunu mavi mi yapsam ya? Koyu mavi yapayım. Şöyle en açığını alıyoruz ki birazcık açık olabilsin ki dedikten sonra şöyle yapıyoruz. Ben böyle yapmayı çok seviyorum çünkü benim klasiğim budur. Ben böyle klasik yapıyorum. Cidden benim klasiğim bu. Siz istiyorsanız başka bir türden yapabilirsiniz. Şöyle saçı kaymış. Beni bu skinle bulabilirsiniz. Hunger Games'te, Hunger Games'te <laughs> ya da Skywars'ta. <clears throat> <coughs> Deniz de beni bulabilir tabi. Color Wheel'a yine giriyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer bunun aynı rengi ama töbe. Şöyle yapıyoruz bu sefer. Şuraya de çekil lan. Çek çek ha. Ok dedik. Şöyle bulaştırıyorsunuz. İşte böyle bir şey oldu. Sonra arkadaşlar dudak yapmak istiyorsanız buraya gelin, kırmızı mırmızı seçin, bir şey yapın. Ama ben klasiğim budur yani benim şu anlık. Hep de klasik deyip duruyorum. Dik. Arkadaşlar bölüm bölüm olacak bu. Bir tanesi kafadır, bir tanesi vücuttur. Bir tanesi bacaktır, koldur, öyle yapacağım. Çünkü 15 dakikaya geçmeyeceğiz. Allah, 4 dakika olmuş bir çabuk yapacağız. Sonra şimdi bunu alıyoruz.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Video çekiyorum, video. Ben YouTuber değil miyim? O da dedemdi şimdi. Tabi duyduysanız ben karışmıyorum. Soruyor, bir şaşırdı. Sus sen oturan boğa. O oturan boğadır bizim evimizin oturan boğasıdır. O şimdi ona karışmayalım biz. O manyak biraz olsa. Bir açmış gibi. Hadi biz bunu direkten şey yapalım. Tamam. <laughs> Ahi, ahi. Anam nerede lan bu? Ha burada. Big big. Sonra. Oo, 5 dakika oldu. Anam. Çok çabuk geçiyorsun. Dakika çok çabuk geçiyorsun. Budur. Arkadaşlar bu kadar değil. Lan. Yağdır. Kaç dakika oldu? 5 dakikayla. Lan. Arkadaşlar şu anda yağdırıyorum. Anam kuzum. Girdim. <laughs> Neye güldüğüme bakar mısınız? Ben manyağım zaten. Puçiçi puçiçi. Benim arkadaşlarım hep bana manyak mısın derdi, ben evet derdim. <laughs> Çünkü öyleyim. Kendim kabul ediyorum ben. Tövbe.
Duydun mu?
Evet duydum anne. <laughs> O da soruyor duydun mu diye, hiçbir şey olmamış gibi. Arkadaşlar bu videoda bu kadar da 6 dakika oldu. Tövbe. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşmek üzere.